Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kendi bahçemizden toplamış olduğum lahanalarla etli kara lahana sarması hazırlayacağım. Yeteri kadar lahana topladıktan sonra lahananın saplarını yapraklarından ayıralım. Ve kaynayan suyun içinde ilk önce sap kısımlarını yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Daha sonra yaprakları ilave edelim ve onların da damarlı kısımları yumuşayana kadar haşlamaya devam edelim. Sarmanın içi için kullanacağımız eti ekranda da gördüğünüz gibi küçük küçük doğrayarak hazırlayalım. Sizler dilerseniz bu işlemi satırla da yapabilirsiniz veya kasaptan satın alırken satır kıyması şeklinde isteyebilirsiniz. İç harcı burada ben biraz fazla hazırladım. Çünkü öncesinde bu harçtan beyaz lahana sarmıştım. Şimdi kara lahana saracağım. Sarmanın içini hazırlarken 3 su bardağı pirinç, 1 su bardağı bulgur, 750 gram kadar küçük doğranmış et, 2 çay bardağı sıvı yağ, 3 tane soğan, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz, karabiber ve pul biber kullandım. Tüm malzemeleri biraz karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı su ilave ettim ve elimle iyice yoğurdum. Sonrasında ince doğranmış maydanozları da ekledim ve güzelce karıştırdım. Sarmaları geniş yayvan bir kapta pişireceğim. Öncelikle ortasına birkaç tane kemikli et koydum. Lahananın sap kısımlarını da doğradıktan sonra kemiklerin etrafına yerleştirdim. Büyük lahana yapraklarının damarlı kısımlarını ekranda da gördüğünüz gibi bıçakla keserek çıkardım. İç harcı kesilen kısma koyarak ekranda gördüğünüz gibi uzun sarmalar sardım. Lahanaların boyutuna göre kimini muska, kimini de daha dar şekilde sardım. İkiye bölünmeyen küçük lahana yapraklarını damarlı kısımlarını bıçakla ezdikten sonra orta kısmına biraz iç koydum ve ekranda da gördüğünüz gibi daha küçük olacak şekilde sardım. Ve hazırladığım iç bitene kadar sarmaları sarmaya devam ettim. Daha sonra sarmaların üzerine bir miktar tuz ve bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Sonrasında 2 yemek kaşığı salçayı sulandırmıştım. Bu salçalı suyu sarmaların hizasına gelecek kadar ilave ettim.
Ve son olarak sarmaların üzerine bir tabak koyduktan sonra kapağını kapatarak ocağın üzerine aldım. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte sarmalar yumuşayıncaya kadar pişirdim. Ve pişen sarmaları ilk sıcaklığı çıktıktan sonra ılık olarak servis ettim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.